Noel günü, 1878'de İsviçre'de bir erkek bebek doğar ve adını Louis koyarlar. Louis Chevrolet. Louis'in 6 erkek ve kız kardeşi vardı ve babası Joseph Chevrolet idi. O zamanlar birçok İsviçreli gibi Joseph de bir saatçiydi ve ailesinin karnını doyurabilmek için çok çalışıyordu. Ne yazık ki Joseph'in ailesi için hayat son derece zordu ve babasının mücadelesini anlayan ve ona yardım etmeye çalışan tek çocuk Louis Chevrolet'ti. Sadece saatçiliğin nasıl çalıştığını öğrenmek için onunla takılırdı, böylece yardım edebilirdi. Joseph'in zor bir hayatı vardı, 7 çocuğu vardı ve karısıyla birlikte 9 kişiydiler ve bu kadar insanı beslemek son derece zordu. Louis, mücadeleyi anlayan tek kişi olduğu için, bir iş bulmak ve ailesine yardım etmek için 11 yaşında okulu bırakmaya karar verdi. Louis Chevrolet bir bisiklet dükkanında işe başlar ve kısa sürede bisikletlerin nasıl çalıştığını öğrenir. Öyle ki, dükkanın her yerinden hurdalar bulup kendi bisikletini yapabilir. Bu hurda parçaların yardımıyla kasabadaki diğer tüm bisikletlerden çok daha hızlı bir bisiklet yaratmıştır. Bu yüzden eski okulundaki çocukları her zaman yarışmaya ve biraz para kazanmaya davet ederdi. Ama tabii ki kazanacağını biliyordu çünkü en hızlı oydu ve bu küçük çocukları yenecekti. Öyle bir noktaya geldi ki her gün okuldan sonra çocuklar bisikletleriyle kalabalık olmayan bir alanda sıraya girip yarışıyorlardı. Kimin daha hızlı olduğuna dair bahse giriyorlardı ve Louis Chevrolet her zaman birinci oluyordu. Öyle bir noktaya geldi ki Louis Chevrolet yarışları kazanarak ailesinden daha fazla para kazanıyordu. İşte o zaman kasabada tanınmaya başladı. O sırada Louis'in yakınında buharlı bir üç tekerlekli bisikleti olan bir Amerikalı vardı. Bisikleti tamir edebilmek için bu üç tekerlekli bisikletlerin nasıl çalıştığını bilen bir tamirci arıyordu. İşte o zaman çocuklardan biri Louis'e bu bisikletleri tamir edip edemeyeceğini sordu. Louis kesinlikle her şeyi tamir edebilirim, bakalım sorun neymiş dedi. Louis'in gördüğü buharlı üç tekerlekli bisiklet onu çılgına çevirdi çünkü daha önce hiç böyle bir makine görmemişti. Kendi kendine hareket eden ve pedala ihtiyaç duymayan bir üç tekerlekli bisiklet görmemişti. Bunlar temelde buharlı üç tekerlekli bisikletler veya buharlı bisikletler olan ilk araçlardı. Üç tekerlekli bisikletin sahibi önemli biriydi. William Kissam Vanderbilt, Cornelius Vanderbilt'in oğullarından biri. Hikaye devam ediyor ve 1899 yılına, Louis 21 yaşındayken geliyoruz. Louis mekanik şeyler hakkında fanatik olduğu için, buharlı motorlar, bisikletler ve üç tekerlekli bisikletler hakkında her şeyi okudu. Bu şeyler hakkında mümkün olduğunca çok bilgi toplamak istedi. Kariyerine devam etmek için büyük bir şehre gitmek istediğinden, Paris'e taşınmaya karar verdi. Oradaki tamirciler bu küçük çocuğun ne hakkında konuştuğunu ve ne yaptığını bildiğini fark ettiklerinde, onu hemen bir tamirci olarak işe aldılar.
Benzinli motorla ilk kez o zaman tanıştı. Benzinli motoru gördüğünde, motor hakkındaki fikri tamamen değişti ve benzinli bir motorun buharlı bir motordan milyonlarca kat daha iyi olduğuna inandı. Amerika'ya taşınmak için biraz para biriktirmesi uzun sürmedi. Paris'te bir yıl bile kalmadan bir gemiye binip New York'a gitti. Louis nihayet Amerika'ya vardığında ne yazık ki babasını İsviçre'de kaybetti. Ve o zaman tüm ailesine Amerika'ya taşınmayı denedi. Louis Amerika'nın her yerinde tamirci olarak iş bulmaya devam eder ve sonunda Fiat'ta bir iş bulur. Fiat, Louis Chevrolet'nin çok bilgili olduğunu fark ettiğinde onu yarış arabaları tasarlamaya devam etmesi için Fiat yarış takımına gönderir. Bu alanda çok başarılı olur. Sadece usta bir tamirci değil, aynı zamanda harika bir sürücüydü. Bunu yarıştığı birçok yarışta gösterdi ve rekor üstüne rekor kırdı. Louis Chevrolet bir bakıma 1900'lerin en büyük sürücüsü diyebilirsiniz. Chevrolet, John Walter Christie adında bir adamla tanışana kadar rekorlar kırmaya devam eder. Ve adam Chevrolet'ten Philadelphia'ya taşınarak kendisi için yarış arabaları yapmasını ister. Gelir Fiat işinden çok daha yüksek olduğu için Louis Chevrolet kabul etti ve Philadelphia'ya taşındı. Farklı arabalar tasarlamaya başlaması uzun sürmedi ve Louis Chevrolet'nin burada ilk önden çekişli arabayı tasarladığını bilmek güzel. Farklı araba türleri tasarlarken aynı zamanda bir yarış arabası sürücüsüydü ve ABD'nin her yerinde yarışırdı. O zamanlar bu arabalarda sıfır güvenlik vardı. Bir yarış arabası sürücüsü katılırsa ve bir araba kazası geçirirse ölme şansı yüksekti. Louis Chevrolet birçok kaza geçirdi ama ölmedi. Ama ne yazık ki 30 yaşına geldiğinde her yerinde vücut ağrıları vardı ve boyun ağrısı, sırt ağrısı ve bacak ağrısı nedeniyle sürekli doktora gitmek zorunda kalıyordu. Louis Chevrolet doktora gitmeye ve yarış arabaları üretmeye devam ederken, General Motors'un kurucularından William Durant adında bir adamla tanışır. William, Louis'e Buick yarış takımında yarış arabası sürücülerinden biri olmasını önerir, çünkü ücreti daha iyidir ve Louis Chevrolet bunu kabul eder. William, Louis'in araba kullanma şeklini sevmekle kalmaz, ismini de sever ve bir araba için güzel bir isim olduğunu düşünür. İşte o zaman Louis'e bir araba şirketi kurmamızı ve şirkete senin soyadını koymamızı önerir. Louis kabul etti ve kardeşimin Arthur Chevrolet şirketi altında olması gerektiğini söyledi. 1911 yılında Chevrolet Motor Company kuruldu. İş yüklerini şu şekilde paylaştılar. Louis ve Arthur arabaların mühendisliği ve tasarımı üzerinde çalışacak, William Durant ise yatırımcı ve pazarlama müdürü olacaktı. Bir yıl sonra ilk Chevrolet üretildi.
Chevrolet Classic 6. Daha sonra adı Chevrolet Type C olarak değiştirildi. Bu oldukça devrimciydi çünkü çok hafif bir otomobildi. Ama kaputunun altında 4.8 litrelik 6 silindirli bir motor vardı ve 1911 yılı için son derece güçlüydü. Bu güç otomobilin saatte 110 km hıza ulaşmasını sağlıyordu. Bu otomobil satışa sunulduğunda 2250 dolar, yani bugünün parasıyla yaklaşık 65.000 dolar gibi son derece yüksek bir fiyat biçtiler. Ancak C tipi normal bir araç değildi, bu araç lüks bir araç olarak kabul ediliyordu. Bunun nedeni de yüksek kaliteli malzemeye ve güçlü bir motora sahip olmasıydı. Ancak Chevrolet çok yeni bir şirket olduğundan ve iyi olmadıklarından ve pahalı bir araba olduğundan sadece 500 tane sattılar. William Durant çok fazla alıcısı olmayan bu tür bir arabanın hayranı değildi ve Louis'e daha ucuz bir araba yapmasını, herkesin satın alabileceği bir araba yapmasını söyledi. Louis bu teklifi reddetti ve onlara ucuz bir araba almak istiyorlarsa gidip Henry Ford Model T almalarını söyledi. Ve o zamanlar bir Model T yaklaşık 800 dolardı. Ancak William, Louis'e böyle arabalar üreterek para kazanamayacağımızı söyleyip duruyordu. Louis olumsuz cevap veriyor ve sadece lüks ve havalı arabalar üreteceğimizi, normal arabalar üretmeyeceğimizi söylüyordu. Aralarında geçen bu büyük tartışmadan sonra William Durant'a ailesini ziyaret etmek için İsviçre'ye gitmek istediğini ve birkaç ay izne ihtiyacı olduğunu söylemeye karar verir. İsviçre'ye gider, ailesini ziyaret eder ve Amerika Birleşik Devletleri'ne geri döner. Ancak birkaç ay önce bıraktığı hiçbir şeye benzemeyen bir şirkete geri döner. William Durant Chevrolet Motor Company ile ilgili her şeyi değiştirmiştir. Tüm bunları Chevrolet ile konuşmadan ya da ondan izin almadan yapmıştır. Tüm tartışmalardan sonra Louis Chevrolet, William Durant'a sana ismimi ve tasarımımı sattım ama kişiliğimi asla satmayacağım der ve bu yüzden Chevrolet için çalışmayı bırakır. 1915 yılına geliyoruz ve Louis Chevrolet muhtemelen hayatının en büyük hatalarından birini yapıyor. Chevrolet Motor Company'deki hissesini çok ucuza satmaya karar veriyor. Ve bu Chevrolet'nin çok değerli olmadığı bir zamanda. William Durant General Motors'un sahibiydi ve Chevrolet Motor Company için diğer üretici şirketler kadar endişelenmiyordu. Bu yüzden Chevrolet üzerinde çalışılmadan öylece duruyordu. Ama her halükarda adını ve şirketini William Durant'a sattı. Ve William Durant artık şirketin çoğuna sahip olduğunda, başından beri yapmak istediği şeyi yapmaya karar verdi. Ucuz uygun fiyatlı arabalar. Ama Louis Durant'tan aldığı az miktardaki parayla ne yaptı? Freak Motor Company adında kendi şirketini kurdu ve burada yarış motorları tasarlayıp üretti. O zamanlar Lou Chevrolet'nin dünyanın en iyi yarış arabalarından birini yaptığını söyleyebilirsiniz. Ama 1922 yılına geldiğinizde Gaston Chevrolet Lou'nun küçük kardeşi bir yarış arabası kazası geçirir ve ölür.
Kendini son derece suçlu hisseden tek kişi Louis Chevrolet idi. Küçük kardeşinin direksiyona geçmesine izin verdiği için kendisinden nefret ediyordu ve küçük kardeşinin ölmesinin kendi hatası olduğunu düşünüyordu. İşte o zaman bir daha asla yarış arabası yapmayacağına dair kendine söz verdi ve sadece farklı üreticiler için motor üretti. Ama ileri sararsak 1930'lara ulaşırız. Büyük buhran vurmak üzeredir ve birçok şirket iflas etmektedir. Bu şirketlerden biri Louis Chevrolet Motor Company'dir, ancak William Durant Chevrolet'i çok iyi yönetmektedir. Çünkü 1930'lara gelindiğinde Chevrolet Motor Company ilk kez o dönemde dünyanın bir numaralı şirketi olan Ford Motor Company'yi geride bırakır. Yani Chevrolet Motor Company'nin büyük bir başarı olduğunu söyleyebilirsiniz. Ancak şirkette adı olan Louis Chevrolet'nin kendisi iflas eder. Büyük buhrandan sonra Louis Chevrolet'nin yaşı onu çok etkilemiştir ve başka bir şirket kurmak için motivasyonu yoktur. Yetkili kişiler, her şeyi başlatan adamın bu olduğunu ve şirketin üzerinde onun adının olduğunu bile fark etmediler, bu yüzden ona montaj hattında normal bir iş verdiler. Birkaç ay çalışamadı çünkü uzun yıllardır onu rahatsız eden bir hastalıktan muzdaripti. Doktora gittiğinde hayatta kalması için bacağını kesmeleri gerektiğini söylediler çünkü kesmezlerse ölecekti. Louis amputasyondan sonra artık çalışamaz ve hiçbir geliri yoktur. Sadece 3 yıl daha yaşar ve 1941 yılında 63 yaşındayken vefat eder. Kardeşi Arthur karşılaştığı durum karşısında büyük bir depresyona girer ve 2 yıl sonra intihar eder. Diğer yandan Chevrolet dünya çapında bir marka haline gelir ve her ülke onu satın alır. 1953 yılında ikonik Chevrolet Corvette piyasaya sürülür. İlk Amerikan spor otomobili. Chevrolet Impala dünyada en çok satılan ve ABD'de bir yıl içinde en çok satılan otomobildir. Chevrolet Impala bir yıl içinde 1 milyondan fazla satan tek otomobildir. Bu, muhtemelen tüm dünyadaki en ünlü şirketlerden birinin kurucusu olan Louis Chevrolet'nin hikayesiydi. İyi başlayan bir hayat iyi devam etti ama trajik bir şekilde sona erdi.